Eşim özel bir okulda çalışıyor idareci olarak. Simit almaya gidiyorlar çocuklar için. Orada gittiği sırada geri dönüşünde köpek, başıboş bir köpek, sahibini sonradan öğrendiğimiz bir köpek, eşim ve yanındaki öğretmen arkadaşı kovalamaya başlıyor. Kovalayınca zaten video kayıtlarında da var, göreceksinizdir. Eşim köpeğin saldırısı sonucu yere düşüyor ve ondan sonra köpek saldırıp ısırmaya başlıyor. Çevredeki insanların sayesinde orada bir kurtuluş söz konusu oluyor. Yani eşim paramparça yapardı yani. Zaten fotoğraflarda da var hasar aldığı yerler. Yani her şey bir tarafa, psikolojisi bitmiş durumda. Şu an dün oldu olayımız. Gece kadın yatamadı, sayıklayıp duruyordu yani. Bir ki çift taraflı kolunda dikiş var, ayağında zedelenme var, vücudunda birkaç yerde düşmeden ve boğuşmadan dolayı bayağı bir hasar var vücudunda. Rottweiler sahipli bir köpek. İsmini sonradan öğrendiğimiz Profesör Doktor Oğuz Cebesoy'a ait, bir doktora ait bir köpekmiş. Yani oradan bir şekilde doktorun villasından bir şekilde kaçıyor ve kaçtıktan sonra başıboş şekilde müdahale ediyor. Ve doktorun da şöyle bir durum var, tamamıyla duyarsızlar yani olaya. Olay olup bitiyor, eşimden ne haber var ne şey var. Biz bütün işlemleri bitiriyoruz. Bir özür dileme dahi şeyinde nezaketinde bulunmadılar. Bu konuda yani herkesin duyarlı olmasını istiyoruz. Çünkü insanlar bu konuda zarar görüyor. Benim çocuklarım da aynı okulda okuyor. Çocuklarım da zarar görebilirdi ve Asiye olayını biliyorsunuz, Gaziantep'te son dönemde en güncel olay. Velhasıl eşim değil de çocuğumu yakalasaydı nasıl kurtaracaktık? Ve bunun bedelini nasıl ödeyeceklerdi? Yani bir can söz konusu, ölümcül bir hayvan.
Durum bu şekilde. 3 ve 3 yaşından başlıyor. 17 yaşına kadar hem anaokulu hem kreş hem lise hepsi var. Yani okulun giriş zaten bir 15 dakika sonra olan bir gerçekleşen bir olay. Yani bir olay 15 dakika önce gerçekleşmiş olsa birçok çocuğa da zarar verebilirdi o hayvan. Bakın burada simit almış dönmüş durumda. Burada bekliyor, şey almışlar. Arkadaşıyla konuşuyor. Bakın köpek kovalıyor. Bakın köpek geldi. İçeri kaçan öğrencileri görüyorsunuz. Ne kadar vahşi bir hayvan görüyorsunuz yani. Yani şu insanların olmamış olsa, bakın şu öğrenci çıkan, çantayla vuran öğrenci. 15 yaşında bir öğrenci müdahale ediyor. Bu insanlar olmasa bu kadın nasıl kurtulacak burada? Veya 5 yaşında, 4 yaşında bir bebek olsa nasıl kurtulacak? Görüyorsunuz halen geliyor.